Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten yardımcı oluyor. Şimdi, bugünün önemli haberlerine geçelim. Son dakika haberleri. Asterisk Yağmur Yüksel, yakın zamanda eski sevgilisi Barış Baktaş'tan özür diledi ve geçmiş ilişkileriyle ilgili tüm gerçeği açıkladı. Bu açıklama, hayranların ve medyanın dikkatini çekti. Sosyal medya hesabından yaptığı samimi bir paylaşımda Yağmur, geçmişteki yanlış anlaşılmaların ve kırgınlıkların Barış'ı incittiğini itiraf etti. Medyanın ilişkilerini sık sık yanlış yansıttığını açıklayarak, asterisk, geçmişte söylediklerim ve yaptıklarım bazı insanları incitti ve Barış'tan özür dilerim. Her şey göründüğü gibi değildi. Yaşananlar çok daha karmaşıktı, dedi. Mesajı hızla viral oldu ve binlerce kez paylaşıldı. Hayranları, Barış'ın dürüstlüğünü övdü ve bunu bir empati ve olgunluk göstergesi olarak nitelendirdi. Barış henüz kamuoyuna bir açıklama yapmasa da, ona yakın kaynaklar Barış'ın sözlerinden şaşırdığını ve etkilendiğini söylüyor. Arkadaşlarına, itirafının geçmişini düşünmesine ve derinden etkilenmesine neden olduğunu söylediği bildirildi. Özür, Türk eğlence dünyasının gündemine oturdu. Birçok kişi bunu ilişkileriyle ilgili geçmişteki yanlış anlamaları ve yanlış kanıları giderme girişimi olarak görüyor. Yakmux etiketi sosyal medyada trend olmaya bile başladı. Spekülasyonlar yüksek olsa da, gözlemciler karşılaşmanın yeniden alevlenen bir romantizmin işareti olmaktan ziyade dostane ve samimi göründüğünü söylüyor. Hayranlar ve medya yorumcuları, bunun önümüzdeki günlerde ilişkilerini, kariyerlerini ve kamuoyu imajlarını nasıl etkileyebileceğini tartışarak olayı yakından takip ediyor. Yağmur'un cesur itirafı, İlişkilerde dürüst iletişimin ve empatinin önemini göstererek birçok hayrana ilham verdi. Bazıları bunun çiftin bağını, ister arkadaş olarak ister daha fazlası olarak yeni bir şekilde güçlendirebileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise